Hazır bir tespih ipe dizerken çok kısa göstereyim. Yani nasıl diziyoruz? Ya biliyorsunuzdur da belki bilmeyen vardır diye. İpin ucunu önce birazcık bir makasla, bunu artık ne diyorsanız, ben inceltmek diyorum. Böyle saçaklı hale getiriyoruz, inceltiyoruz, yani yıpratıyoruz ipin ucunu önce. Burada kameradan bakıyorum, biraz da şuradan bakayım. Bunu yaptıktan sonra bir bal mumuyla bu şekilde mumluyoruz ve sertleştiriyoruz orayı. Aynı zamanda da o saçakları yapıştırıyoruz, yani bir anlamda bir araya getiriyoruz. Ve bu şekilde delikten geçebilecek incelikte sert bir uç elde ediyoruz. Sonra da normalde ipin geçmeyeceği ya da zor geçeceği, ben bu arada bir şey kameranın ekranına bak, telefon ekranına bakıyorum ama şimdi şeye bakmaya başladım. Gördüğünüz gibi rahatça geçiyor. Bu şekilde ipe dizebiliyoruz.